Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir börek tarzıyla karşınızdayım. Bohça böreği yapacağım. Umarım inşallah beğenirsiniz. Ee, başta malzemeleri ben size aktarayım. Ben iki tepsi yapacağım. E, tepsilerin içinde on iki tane bohça böreği sığıyor. Yani altı yufkadan yapmış olacağım. Ona göre size malzemeleri göstereceğim. Yarım kilo kıymamız, beş tane orta boy yeşil biber, köy biberi daha lezzetli oluyor. Burada da yaklaşık üç tane orta boy patates hafif yağda ve e, yanmaz tavada, teflon tavada kızarttım. Çok az bir şey. Buharlı olarak. Ve bir kilo olmazsa olmazın kuru soğan, çok lezzet veriyor. bir kilo kuru soğan. Şimdi bunları e, yavaş yavaş pişireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce soğanımızı daha iyi yumuşaması için soğanımızı atıyoruz tenceremize. Genelde ben yemeklere soğanı çok katarım. Börek, bu böreğe de çok çok yakışıyor. Bir miktar sadece bu şekilde. Hatta biberi de atalım. Çünkü e, yaz soğanı birazcık sert olduğundan biberi de atalım üstüne. İkisi birden pişsin. Bunlar yavaş yavaş, yani çok yüksek ateşte olmadan biraz hafif ateşte pişireceğiz. Evet, bekliyoruz şu an. Soğanlarımız pişti. Biraz zor pişirdim ama yaklaşık yedi sekiz dakika pişirdim. Gerçekten soğanın çok güzel ölmesi gerekiyor. Arkasından kıymamızı ekliyoruz. Soğanlarımızı şu şekil ilerletip direkt kıymaya yer açalım.
Tuzunu atalım. Ben bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Çok az miktarda bu. Tamam. Mümkün mertebe kıymamız yağsız olsun. Çünkü yağlı, e, yufkaları yağlı yapacağımız için çok yağlı olmasın. Bir buçuk kaşık salça ilave edeceğim. Salça tadının kokusu gelene kadar güzelce pişirelim. Tamam. Şimdi kızartmış olduğum patatesi, yani çok bol yağda değil, sadece hafif bir yağ koyup üstüne kapakla birlikte buharlı bir şekilde kızarıyor. Üzerine aktaracağız. Evet. İç malzememiz bu kadar. Baharat olarak istediğinizi katabilirsiniz. Ben bir kaşık karabiber katacağım içine.
Siz de kırmızı biber, karabiber dilediğinize koyabilirsiniz. Harcımızı yaptık. Şimdi de toplama aşamasına geliyoruz. Sıvı yağ, ayçiçek yağı. Sadece ayçiçek yağı. Yani başka ne bir süt, ne bir yoğurt, ne bir yumurta. Sadece ayçiçek yağıyla birlikte özleştireceğiz. Çok şey yaptım. Aşırı derecede bir yağ dökmeyin. Çünkü iç malzememiz de biraz yağlı olduğu için çok fazla bir yağ tüketmemek lazım. Çok yağlı olmasın. Kare şeklinde ve kesiyoruz. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Gerçekten çok ama çok memnun kalacaksınız. Böreklerimi sardım. Şimdi üstüne iki tane yumurta sarısı akını attım. Sarısıyla birlikte üstüne süreceğiz.
Evet, bir işlem unuttum. Yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı ayçiçek yağı döktüm. Daha güzel üstüne parlaklık verdi ve daha kolayca sürüldü. İnanın bunu deneyin, yapın. Gerçekten muhteşem bir lezzet, muhteşem bir tat. Yani herkese tavsiye ederim. Kim gelirse gelsin, misafiriniz olsun olmasın, kesinlikle memnun kalacaklarını emin ol göreceksiniz. Şimdi pişirme aşamasına vereceğim. Önceden bir beş dakika öncesinden ben fırınımı açtım. E, yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen derece e, fırınımın şey derecesi. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika içinde üstü altı kızarana kadar pişsin. Evet hanımlar, böreklerim pişti. Muhteşem bir görüntü, muhteşem bir manzara. Denemenizi tavsiye ederim. İnan ki hiç pişman olmayacaksınız. Afiyet şeker olsun.